Ya abi, bir duydun mu? Bir video viral olmuş. Ne videosu? Bir adam geliyor. Adamı, kel adamın elinde kafasına bir tane vuruyor. Viral oluyor. Ulan ne saçma videolar viral trend oluyor be. Biz çekiyoruz. Biz çekiyoruz. Bizimki viral trend olmuyor. Onlarınki trend oluyor. Vay be. Abi şu video trend olmuş. Çuf çuf hoca. O kim lan? Ya abi güzel bir adam. Çuf çuflayıp milletin derdine derman oluyormuş. Keşke Türkiye'de de olsa be. Bunu Berkay Demiröz, Rıdvan Kevrek çekti. Ne oldu? Güzel videolar oldu. Gerçek olsa keşke. Ya abi bir video var, viral olmuş. Viral olmuş. Bir kedi var. Kediye tu koş rızık zamanı diyor. Kedi de geliyor. Trendle viral mi olmuş bu? Lan ne saçma şeyler trend ve viral oluyor. Abi bir de şu viral olmuş. Ne? Kel saçına jelibon eritip sürmüş. Payda ne olmuş? Lan oğlum bu da mı viral? Gezeyim ben ya, canım sıkıldı. Ne yapıyorsun abi? Viral olmak için elimden geleni yapıyorum. Viral ve trendlere girmek için. Gel abi. Girer mi abi araba? Ne arabası bu? Viral ve trend olma arabası. Yok. Sen bilirsin. Gel gel gel. Viral ve trend olma arabası. Gel gel. Bir video trend ve viral olursa gel gel. Gel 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 gel. Ya abi. Bu adam ahsana vahsanayı söyleyerek viral oldu. Lan alt tarafı kelepçe sallayıp bir de ağzını bir de ah sana vah sana deyip duruyor. Bunun neresi viralla trend oldu? Lan dünyada ne saçma videolar viral oluyor. Türkiye'de bir video viral ve trend olursa. Bunlar ne saçma videolar da trend oluyor.
Ulan boynum ağrıyor, doktora gideyim. Ana doktor da viral ve trend olmak için video atıyor. Ne yapıyorsun doktor abi? Video çekiyordum. Bitti. Buyurun, neyiniz var? Boynum ağrıyor. Viral oldunuz mu? Yo. Ünlü müsünüz? Fenomen misiniz? Trendlerde misiniz? Yo. Yürü git. Niye ya? Ben sadece viral ve trend olan hastalara bakıyorum. Kafayı yemiş ya millet. Ya abi şu elma yemiş adam, elmanın çiğdini de yedi. Yiyince trend olmuş. Bunda ne var oğlum, bu nasıl trend oluyor ya? Biz bir çektik, biz bir video atınca 7, 10, 11 görüntülenme alıyor. Onlarınki 3000 trend oluyor. Vay be. Hayır, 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 hayır. Ne oldu abi, ne bağırdın? Rüya gördüm. Kabus, rüya demek de kabus. Ne oldu? Ulan saçma sapan şeyler viral oluyor. Saçma sapan şeyler viral ve trend oluyor. Rüyan gerçeğe dönüştü abi. Hayır deme, yapma. Hayır. Bağırma Bremen.